Hepinize yeniden muhteşem bir scriptle tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda uzun süredir istenilen Jailbreak'te bir script göstereceğim. Autofarm'da mevcut, hep birlikte zaten bakacağız. Script'in linki açıklamadaki sistemde mevcut olacak, haberiniz olsun. Oradan gidip alabilirsiniz. Hemen şöyle bir oyuna geçelim. Bu kardeşimin bilgisayar olduğundan pek güçlü olmadığından grafikleri düşürdüm ben. Artık idare edin, yapacak bir şey yok. O yüzden biraz videoda donma olursa kusuruma bakmayın yani. Artık birkaç Eylül'ün 10'una kadar falan böyle. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar bayağı bir şey mevcut gördüğünüz gibi. Hemen çalıştığınızda keysiz bir şekilde load diyorsunuz. İlk açılan menüden sonra zaten açılıyor. Burada combat kısmı mevcut. Buradan aimbot'tur, işte visible check'tir falandır filandır. Anlatayım ben bunları kısaca. Aimbot zaten klasik aimbot arkadaşlar. Aimbot kullanmanıza yarıyor. Mod silent olursa daha nasıl desem belli etmez. Vücut bölgesinde ya kafadan ya da vücuttan vurabilirsiniz. Visible check nedir? Görünenlere ateş eder sadece. Yani görünmeyen adama ateş etmez. Use taser'da taser kullanıyorsunuz. Yakalanmışları da bu es geçiyor. Hit chance yani bu nasıl desem vurma şansı. Mesela bunu %50 derseniz iki atışınızdan biri falan vurulabilir o şekilde. Max distance de var burada. Burada dediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu maksimum yer yani. Şimdi siz bunu böyle ayarlarsanız 10.000 metreden de adamı aynı şekilde vurabilirsiniz. Bu şekilde movement prediction. Bu da tahmin etmeye anlamına geliyor arkadaşlar. Ya hareketini tahmin ediyor o şekilde. Böyle FOV'u hemen göstereyim. FOV arkadaşlar bakın şimdi işte şöyle anlatayım. FOV size'ı diyelim böyle arttırdınız. Buranın içinde herhangi bir adam varsa ben nereye vurursam vurayım bu dairenin içindeyse adam o adama gidecek yani. Bu şekilde bunları da kullanabilirsiniz. Buraya artık hızlıca geçiyorum. Çok uzatmanın manası yok. Deneye deneye öğrenebilirsiniz zaten. İngilizcesinin ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz da tarayıcıdan falan filan bir yerlerden bakabilirsiniz. Visuals'a geldik yani görünenler kısmından. ESP vesaire mevcut. ESP'yi açarsanız arkadaşlar kimin nerede olduğunu görebilirsiniz bu şekilde. Buradan distance derseniz uzaklıklarını da görebilirsiniz. De bu ESP şu an çalışmıyor sanırım. Aynen. Çok da gerekli bir şey değil ama çalışıyor galiba. Aynen bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Buradan Player'a geldik. Şimdi burası en benim beğendiğim yerler. Infinite Jump buralara arkadaşlar bir key atayabiliyorsunuz. Yani tuş atayabiliyorsunuz. Ne yapalım mesela? E yapalım. E'ye basıp basıp kapatırsanız böyle bunu dediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Infinite Jump da şu şekilde arkadaşlar. Bu arada oyun harbiden kasıyormuş ya. Bu bilgisayarda biraz çileli ama ne yapalım artık? Bu şekilde Flight'ta da uçma olarak da mesela ne kadar F atayalım. F'ye bastık, biraz hızlı gitmemiz lazım ki şöyle hemen gidebilelim. Bu kadar hızlı giderseniz evet oyununuz lag'a girer muhtemelen. Bunu çok eskiden beri var zaten bu 3 yıldır. Walk speed'de buradan işte hızınızı, jump power'ınızı, gravity vesaire ne varsa ayarlayabiliyorsunuz. Bir sürü şey var arkadaşlar. Buradan safe bile açabiliyorsunuz istediğiniz gibi otomatik olarak. Haberiniz olsun. Bir ton şey var. Infinity Fuel var mesela. Bakalım o çalışıyor mu? Buradan çağırabiliyor muyuz ki GPS? Çağırabiliyor musunuz?
Bayağıdır da oynamıyorum. Ne yapalım? Infinity Fuel'a. Fast Fuel tuşu neydi ki? Q müydü? Evet. Böyle sınırsız bir şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Böyle bir sürü şeyler mevcut. Şu arabadan inelim. Bu şekilde Robbery'e geldiğinizde bakın. Banlanma riski olabilir diyor. Ben pek banlanacağınızı düşünmüyorum ama yine de risk taşıyor arkadaşlar. O kullanıp kullanmamak size kalmış. Buradan bank vesaire ne varsa kullanabilirsiniz bunları. Buradan autofarm'da bu sayede yapabilirsiniz. Server'da da loop all open doors, yani bütün kapıları açık şekilde loop'a, yani nasıl desem sürekli o şekilde olacak şekilde alıyorsunuz. Bu anlama geliyor. Troll olarak da Disable Casino Elevator, Casino'nun şeyine, Türkçesi aklıma gelmedi yani şeyine. Aha, asansörünü arkadaşlar devre dışı bırakabilirsiniz. Loop Erupt Volcano'dan da Volcano'yu o şekilde looplayabilirsiniz falan filan. Hatta Erupt Volcano derseniz şu şekilde patlatabilirsiniz. Böyle çok uzun tutmamak istedim bu videoyu. Çünkü zaten artık çok kişi biliyor script kullanmasını. Bilmiyorsanız da öbür videomda izleyebilirsiniz. Electron'dan kullandım bu arada arkadaşlar. Direkt çat diye açtım videoyu ama buradan Electron sayesinde yaptım bunu. Bu script de zaten açıklamada olacak. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Discord sunucumuza gelerekten yardım vesaire de alabilirsiniz. Daha fazla script'e de ulaşabilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.